Şimdi de öğrenmeyi etkileyen faktörlere bakalım. Önce öğrenenden kaynaklı faktörlerle girelim konuya. Mesela, türe özgü hazır bulunuşluluk diye bir şey var. Kulağa karmaşık geliyor ama aslında basit. Yani doğuştan bazı şeyleri öğrenmeye hazır olmamız. Düşünsenize, bebekler konuşmayı öğrenmek için doğuştan yetenekli. Aslında dikkat edersek tek başına bir mucize. Sonra, olgunlaşma var. Bu da önemli. Minik bir çocuğun yürümeyi öğrenmesi için kaslarının gelişmesi gerekiyor. Yani fiziksel ve zihinsel olarak hazır olmamız lazım. Bir de, genel uyarılmışlık hali denen bir durum var. Yani öğrenmek için kafamızın rahat olması lazım. Stresli ya da yorgunken pek bir şey öğrenemiyoruz, değil mi? Sınav stresiyle boğuşurken bile bunu hissediyorsunuzdur. Güdülenme de çok önemli. İçimizden gelen bir istek olabilir ya da dışarıdan bir şey bizi motive edebilir. K P S S'yi kazanma isteği gibi mesela. Bu güzel bir motivasyon kaynağı. Aktarma, yani transfer de var. Önceden öğrendiklerimiz yeni şeyler öğrenmemizi kolaylaştırıyor. Eğitim bilimleri çalışırken psikoloji bilginizin işe yaraması gibi. Dikkat de çok önemli tabii. Bir şeye odaklanabilmemiz lazım. Telefon bildirimlerine bakayım derken konudan koptuğunuz oluyordur, değil mi? Şimdi gelelim öğrenme malzemesinden kaynaklı faktörlere. Algısal ayırt edilebilirlik diye bir şey var. Yani öğreneceğimiz şeyin diğer şeylerden kolayca ayırt edilebilmesi. K P S S kitaplarında önemli bilgilerin renkli yazılması gibi. Anlamsal çağrışım da önemli. Zihnimizde anlamlı bağlantılar kurabilmemiz lazım. Piaget'in bilişsel gelişim dönemlerini pizza dilimlerine benzetmek gibi. Kavramsal benzerlikler de işimizi kolaylaştırıyor. Yeni öğrendiğimiz şeyleri bildiklerimizle bağdaştırabiliyoruz. Mesela sınıf yönetimini orkestra yönetmeye benzetmek gibi. Son olarak öğrenme yönteminden kaynaklı faktörler var. Çalışmaya ayırdığımız zaman çok önemli. Düzenli ve planlı çalışmak daha etkili oluyor. Ama bunu sizden zaten biliyorsunuz, değil mi? Konunun nasıl sunulduğu da önemli. Basitten karmaşığa doğru giden bir ders planı daha iyi oluyor genelde. K P S S kaynaklarınızı seçerken buna dikkat edin. Geri bildirim almak da çok önemli. Deneme sınavlarında yaptığınız hataların nedenleriyle birlikte açıklanması gibi. Dinleme, yazma, okuma ve anlama becerileri de öğrenmeyi etkiliyor. Dersleri aktif dinlemek, not almak, özet çıkarmak, hızlı okuma teknikleri kullanmak ve öğrendiklerinizi arkadaşlarınıza anlatmak gibi şeyler öğrenmenizi kolaylaştırıyor. İşte arkadaşlar, öğrenmeyi etkileyen faktörler kabaca bunlar. Telegram üzerindeki Eğitim Bilimleri K P S S kanalımıza katılabilirsiniz.